Çocukken sık sık İskoçya'yı ziyaret eden birini tanıyorum. Adamın İskoçya'daki akrabaları, at arabaları ile evlere süt dağıtma işiyle uğraşıyorlardı. Ellerindeki atlardan bir tanesi, adamın şu an adını hatırlayamadığı beyaz bir at, en değer verdiği attı. Bu zeki at, tüm süt dağıtım rotasını ezbere biliyordu. Öyle ki neredeyse hiç yönlendirilmeden gideceğini ve hangi evlere uğrayacağını öğrenmişti. Her evin ne kadar süt aldığını da öğrenmiş miydi, bilmiyorum. Adam bundan bahsetmedi. Beyaz at aynı zamanda çok iyi huyluydu. Diğer atlardan farklı olarak hiçbir zaman inatçı davranıp sahibine karşı gelmiyordu. Ve hiçbir zaman da mola istemiyordu. Her gün neredeyse hiç durmadan kendisinden isteneni yapıyordu. Beyaz at aile için hayatı oldukça kolaylaştırıyordu ve aile de onu çok seviyordu. Ya da daha doğrusu sözde çok seviyorlardı. Söyledikleri ile yaptıkları birbirini tutmuyordu çünkü. En çok yükü beyaz ata taşıtıyorlardı. En çok beyaz atın sağlığını ihmal ediyorlardı. Onu sürekli çalıştırmalarına rağmen ona çok az özen gösteriyorlardı. İhmal edilen yük beygirlerinin çok acı veren kemik hastalıklarına yakalandıklarını duymuştum. Sonuçta nedeni ne olursa olsun, adamın anlattığına göre beyaz at genç yaşta öldü. Aile onu ölümüne çalıştırmıştı. Soru: İnsanlar mı atları eğitirler, atlar mı insanları? Her iyi davranışçı psikolog size bunun iki yönlü bir etkileşim olduğunu söyleyecektir. Daha az uyumlu atlar, beyaz attan daha uzun ömürlüydüler ve bunun nedeni kısmen sahiplerinden daha çok şey talep etmeleriydi. Bu hikayeyi bana anlatan adam, beyaz attan üzüntü ve yakınlık ile bahsetmişti. Ben de bütün hayatım boyunca bu beyaz at oldum demişti. Çevresindeki birçok kişi onun çalışkanlığını ve uyumlu doğasını suistimal etmişti. Adam ise artık yeter demişti ve değişim sürecindeydi. Çok sayıda insan beyaz at rolünü oynar. Bu döngüyü kırmak demek, diğer insanları eğitmek demektir. Ve bu da roket bilimi değil. Bir at süt dağıtım rotasını ezberleyebiliyorsa, bir insan da evet lütfen, hayır teşekkür ederim veya bilmem ne ol git demeyi öğrenebilir. Bunlar basitlerdir ama kolay olmayabilirler.
Beyaz at kendi doğasına göre davranıyordu ama beyaz at gibi davranan insanların iki doğası vardır. Birisi, başkalarına vermek için ısrar ederken, diğeri bu verdiklerini kabul eden insanlardan nefret eder. Bu insanların kişiliğinin yarısı “izin ver ödeyeyim” derken, diğer yarısı da “bu üç oldu, bir kere bile ödemedin, bir kere de ben ödeyeyim” diye öner, bencil bilmem ne diye küfür eder. Bu insan, kendi aleyhine olacak şekilde ikiye bölünmüştür. Bu çatışmayı çözmek zordur. Ama beyaz at olacak kadar gücü ve dayanıklılığı olan herkes, bir kez artık yeter dedi mi, bu alışkanlığından kurtulacak donanıma da sahiptir.